Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu metninde enflasyonda yükselişte gıda, enerji başta olmak üzere ithalat fiyatlarındaki artışlarla tedarik aksaklıkları gibi arz yönlü unsurlar yönetilen, yönlendirilen fiyatlardaki artışlar ve talep gelişmelerinin etkili olduğuna dikkat çekiliyor. Para politikası duruşunda yapılan güncellemenin ticari krediler üzerinde olumlu etkileri görülmeye başladı. Yine öne çıkan satır başlıklar arasında Para Politikası Kurulu metninde yine bireysel kredilerle ilgili gelişmeler de yakından takip ediliyor ifadesi var. Öncü göstergeler özellikle yurt içinde iktisadi faaliyetin dış talebin de etkisiyle güçlü seyrettiğine işaret etmekte. İhracattaki güçlü artış eğilimiyle yılın geri kalanında yıllıklandırılmış cari işlemler dengesindeki iyileşmenin sürmesi beklenmekte ifadesi kullanıyor ki Merkez Bankası özellikle hatırlayacaksınız en sonki PPK metninde arz yönlü arzi unsurlardan kaynaklı olarak politika faizinde yapılan aşağı yönlü düzeltme için yıl sonuna kadar sınırlı bir alan olduğunu ifade etmiş ve cari fazlanın sürdürülmesiyle uzun soluklu fiyat istikrarını yakalamanın mümkün olacağını belirtmişti ki işte bu metinde de cari işlemler dengesindeki iyileşmenin sürmesi beklenmekte ifadesi kullanılmış ve bu eğilimin güçlenerek devam etmesi fiyat istikrarı hedefi için önem arz etmekte ifadesi var Para Politikası Kurulu metninde. Tabii piyasanın gözü kulağı Merkez Bankası'nın alacağı faiz kararındaydı. Faiz indirimlerine devam edilecek mi yoksa sabit mi bırakılacak sorusunun cevabı da işte az önce belli oldu. Para Politikası Kurulu metninden satır başları da bu şekildeydi diyelim ve sözü size bırakalım.